Herkese selam, ben Diyojen. Şu anda Talon Rehberi'nin ikinci videosundasınız. Normalde bu videoyu çekmeyecektim fakat yayınlarda ve video yorumlarında çok fazla istek oldu. Ben de bu videoda sizlere Talon'un rün ve item dizilişlerini anlatacağım. Dediğim gibi bu videoyu normalde çekmeyi düşünmüyordum. Talon'un rünlerini ve item dizilişlerini ben videonun altına koymuştum Talon komboları videosunda. Ama ayrı bir video çekmek istedim ve bu yüzden bu videoda sizlere Talon'un rünlerini anlatacağım. İlk önce rünleri göstereceğim burada ve daha sonrasında antrenman modunda hangi rünlerle hangi itemler alınır bunları anlatacağım. İlk olarak klasik Talon rününden başlayacağız. Bu elektrik ver Talon. Çok basit bir rün zaten. Hani genel olarak klasik girilen Talon rünü şu şekilde oluyor. Buradan da genelde minyon uçuran alınıyor. Bu şekilde bu klasik bir Talon rünü. Buradan değişen bir tür var. O da şu oluyor. Buradan mutlak odak artı kızart alınabiliyor veya bu şekilde oynanabiliyor. İki türlü oynanışı var. Ya da buradan dediğim gibi bu şekilde oynanılıyor. Başka bir oynanış şekli yok. Hani ya da minyon uçuran yerine gelip buradan kozmik sezgi alabilirsiniz. Fakat sinsi pençe değiştiğinden beri bu girilmiyor artık. Onun dışında buradan insafsız avcı alınabilir. Bu şekilde oynanılıyor. Bu rünle kasılan build'leri göstereceğim şimdi. Öncelikle kendi klasik direkt bu rünle girdiğim build'de hemen bir oyun gireyim ve hangi itemler nasıl kasılıyor bunu anlatayım. Evet, geldik abi. Şimdi öncelikle hemen şuradan bir parayı alayım. Şu minyonları da kapatayım. Biraz level vereyim. Çok önemli değil ama 11 yeterli. Şimdi öncelikle minyon uçuranı zaten kullanmıyoruz ama galiba şu an satamıyorum ben bunu. Bir yer kaplayacak mı? Ha, sattım, tam sıkıntı yok. Şimdi kasacağımız itemlerden bahsetmem lazım öncelikle. Bu build'e girdiğinizde klasik bir Talon aslında assassin oluyorsunuz.
Olduğun
Yani kasacağımız build'i hemen göstereyim. Şu şekilde oluyor. Buradan ya Draktharr alıyorsunuz ya da Yoğum alıyorsunuz. Kararma çok tercih edilmiyor Asas Talon'da. Direkt Draktharr, Sinsi Pençe, Aksiyon Akımı, Serilda ve Gecenin Kıyısı. Bu bir klasik Talon Assassin build'i. Ayakkabımız da genel olarak buradan işte Atiklik veya İonya çizmeleri oluyor. İkisinin arasına gidip gelebilirsiniz. Sıkıntı değil. Burada da Draktharr değişebilir. Draktharr yerine Yoğumu alabilirsiniz. Ama genel olarak bu rünle girdiğinizde Talon build'i bu şekilde oluyor. Full Asas kombosu bu. Hani Asas build'i. Bu build'de değişen bir şey var. O da şu şekilde. Benim net hasar Talon videomu izlediyseniz eğer yine bu rünlerle girip buradan 3. item olarak tahsildar tercih ediyoruz. Ve daha sonrasında direkt Serilda alıyoruz. Aksiyon akımını çok sonra alıyoruz. Veya aksiyon akımına hiç gerek yoktur. Buradan dümdüz yılan dişi veya gecenin kıyısı gibi tercihler yapabiliyoruz. Onun dışında yılan dişi Assassin build'de alınılıyor fakat duruma göre değişiyor. Mesela karşıda bir Lulu vardır. Aynı zamanda jungle'ları Ivern'dür. İyi bir shield alıyorlardır. O zaman Asas Talon'da gecenin kıyısı yerine yılan dişi alıyorsunuz ve bu şekilde oynuyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi tahsildar yerine aksiyon akımı alınabilir. Tahsildar çok ekstrem durumlarda alınıyor. Genel olarak aksiyon daha iyi. Tahsildarı aldığım oyun sayısı azdır genel olarak. Hani net tek atmanız gerekiyorsa mesela karşıda Lulu vardır, AD carry Vayne'dir. O Vayne'i kesin teklemeniz gerekiyorsa Aksiyon akımı yerine tahsildar almanız lazım. Ama böyle teklemede zorlanmayacaksanız eğer dediğim gibi aksiyon alın. Tahsildara çok bulaşmayın derim. Onun dışında bu rünle girildiğinde kastığımız build bu şekilde, çok ekstrem bir şey yok. Dediğim gibi bu klasik bir Talon rünü ve klasik bir Talon build'i. Değişen bir şey yok dediğim gibi. Hızlısından diğer rünün ve build'e geçelim. Evet, ikinci rüne geldik. Bu klasik bir Talon rünü yine aynı şekilde. Tam olarak şu anda girdiğim şekilde giriliyor. Bu bir klasik Talon rünü beyler. İlk vuruş. Bunu hangi duruma göre girdiğimizi oyun içerisinde anlatacağım. Burada önce rünü anlatacağım ve daha sonra hemen oyuna geçeceğim. Şimdi buradan ilk vuruş kesinlikle fix. Sihirbaz babuşları fix. Burada minyon uçuran yerine geleceğin pazarı alabilirsiniz. Hani markete borçlanaraktan itemleri hızlı hızlı çekebilirsiniz. Bunu Zed'de yapıyorlar ama Talon'da ben bunu tercih etmiyorum. Çünkü Talon'un W'su minyonlara tek atmıyor. Minyon uçuranla beraber bunu engellemiş oluyoruz ve tek atmaya başlıyor. Bu yüzden minyon uçuran genelde burada fix. Onun dışında kozmik sezgi yerine zaten başka hiçbir şey alamazsınız. Bu zaman büken karışımı çok nadir girdiğim oluyor. Karşıma çok dürten matchup varsa ve pot başlamam gerekiyorsa, pottan bahsettiğim şey bu arada 500 gold'luk olan pot, ondan bahsediyorum. Eğer onu başlamam gerekiyorsa bunu giriyorum. Onun dışında direkt bu şekilde oynuyorum. Yan taraftaki ürünler değişiyor hani duruma göre. İşte buradan ani darbe göz yuvar olur. Onun dışında göz yuvar artı insafsız olur. Ulti bekleme süresi olur. Buradan sıvışma artı son darbe olur. Veya buradan gelirsiniz mutlak odak kızart olur. Burası değişken. Ama genel olarak şu şekilde oynanılıyor. Veya şu şekilde alınıyor. Bir dakika, hemen göstereceğim. Şu şekilde de oynandığı var ama ben bu şekilde oynanmasını sevmiyorum. Hani iyi para kasıyorsunuz böyle girdiğinizde ama dediğim gibi ben şu şekilde girilmesini daha çok tavsiye ediyorum. O zaman hiç lafı uzatmadan direkt oyun içine geçelim. Evet, oyun içerisine geldik. Şimdi burada size anlatmam gereken bir olay var. Hani bu ürünü hangi duruma göre girersiniz? İlk vuruş neden Talon'a alınıyor? Bunu anlatacağım aslında. Öncelikli olarak Talon'a ilk vuruşun girileceği durumlar şu şekilde oluyor. Karşınızdaki adam eğer çok dürten bir matchup değilse almanız lazım. Ne demek istiyorum? Mesela karşınızdaki adam bir Syndra'ysa ilk vuruş alamazsınız. Almamalısınız da. Ama eğer karşınızdaki adam bir Katarina'ysa veya Fizz olur. Yasuo da çok tercih etmiyorum ama Yasuo da olur, Zed olur. Bu tarz matchup'larda gidip ilk vuruş alabilirsiniz. Yani demem o ki eğer ki karşınızdaki adam dürten biri ise ilk vuruş girmiyorsunuz. Yani karşınızdaki adam bir Orianna ise mesela siz daha ilk vuruşu şöyle double atıp adama değdirene kadar adam size top atıyor ve ilk vuruşunuzu alıyor. İlk vuruşun böyle bir dezavantajı var. İşte hasar yerseniz eğer ilk vuruşunuz varken ilk vuruş ürünü kayboluyor ve gold kazanamıyorsunuz. Bu yüzden bu ürün biraz da tehlikeli aslında. Çünkü hani ilk vuruşu oynarken Talon oyuncuları genel olarak ilk vuruşu çalıştırmaya çalışıyor. Mesela şu bir AD carry olsun. Buraya geldikleri gibi önce double açıyor ki ilk vuruş çalışsın. Ondan sonra QR atıyor ki tam olarak ilk vuruşu kullansın. Ama bunu yaparken mesela atıyorum şöyle geldiniz bota, tık.
Bir anda geldin, adam senin kafana bir oto vurdu diyelim. İlk vuruşun kayboldu ve hiçbir hasar kaynağın olmamış oluyor. İlk vuruş Talon'un dezavantajı da bu. İlk vuruş ürünü size bir hasar artışı sağlamıyor. Elektrik ver veya bir yenilmez gibi değil. İlk vuruş ürünü aktifken bir hasar artışınız var. İşte bir %9 ekstra hasar sağlıyor vurduğunuz hasara dair. Hani az bir hasar ama yine de bir hasar artışınız oluyor. İlk vuruş ürünü yokken direkt hasarınız olmamış oluyor. Tüm hasarı direkt sahip olduğunuz itemlerle veriyorsunuz veya sahip olduğunuz komboyla. Yani komboyu tam atmanız lazım. Bu adamsa auto W, R, auto Q, auto falan atacaksın ki böyle tam hasarı çıkaracaksın. İlk vuruş ürünün yoksa zor hasar tamamlaman. O yüzden bu ürünü genel olarak gold kasma için kullanıyoruz. Karşı takım kırılgansa da bu ürünü tercih edebilirsiniz. Yani velev ki karşımdaki yine Orianna olsun ama top lane Quinn'dir. İşte bot lane'leri Xerath artı Ezreal. Jungle'da Kartuş. Bak bu oyuna ilk vuruş girmen kesinlikle lazım. Neden? Adamlarda bir tane tank yok, anladın mı? İlk vuruşu çek. Hızlıca itemlerini çek. Ve bu sayede direkt teklemeye devam et. Hani elektrik vere çok ihtiyacın olmaz oyunda. Direkt ilk vuruşu girerekten hem gold kasarsın hem de adamlar zaten kırılgan. Ekstra bir üründen gelen hasar artışına da ihtiyacın olmamış olur. O zamanlarda yine ilk vuruş tercih ediliyor. Onun dışında ilk vuruş çok da tercih edilmiyor. Şimdi ilk vuruşta girilen rün kombinasyonlarını anlatacağım. Rün diyorum pardon, item kombinasyonlarını anlatacağım. İlk vuruşta rünler değişiyor. Çünkü ilk vuruşta dediğim gibi hani bir rününüz yok aslında. Sadece gold kasıyorsunuz. Bu yüzden duruma göre itemler alabilirsiniz. Asas artı tank deviren Talon build'i var. Dümdüz yok eden Talon build'i var ve dümdüz Roam giden Talon build'i var. Burada üçünü göstereceğim. İlk olarak dümdüz Roam giden Talon'dan bahsedeceğim burada. Ayakkabı olarak atiklik çizmelerini alıyoruz. İtemimiz Youmuu. Daha sonrasında hızlısından buradan Sinsi Pençe. Ve daha sonrasında tahsiller. Şimdi bu şekilde oynanmasının bir sebebi var. İşte ayakkabınız atiklik. Buradan göz yuvar değil insafsız avcı giriyorsunuz ve ayakkabınız geldiğinde de 10 ekstra hareket hızı sağlıyor size. Bu sizi bayağı hızlandırıyor. Roam gidiyorsunuz işte atlaya atlaya gidiyorsunuz. Geldiniz atıyorum top lane'e. Burada Sinsi Pençe yerine Aksiyon akımı da tercih edebilirsiniz ama Sinsi daha iyi oluyor. Top'a Roam'ı attınız bu adam ya. Auto W R'yi bir koyuyorsun. Tahsildarın hasar artışı, işte Sinsi Pençe'nin sağladığı oto atağa ekstra artış ve Youmu'nun hareket hızına bağlı olarak verdiği zırh deşme. Hani net teklersiniz. Ama bu build'in bir dezavantajı var. O da bekleme süreniz çok az oluyor. Bakın şu anda 30 yetenek hızım var. Hani bekleme süresindeki azalmamız harbi çok sınırlı oluyor. Bu yüzden net teklemeniz ve net iyi oynamanız lazım. W kaçmamalı. Q'yu net kullanmanız, ultinizi doğru yerde açmanız lazım. Bu build'in zorluğu da burada. Onun dışında hani buradan sonrası nasıl ilerliyor derseniz de Serylda ve Gecenin Kıyısı bu şekilde devam ediyor. Veya burada Gecenin Kıyısı yerine Aksiyon akımı alabilirsiniz. Bu Roam artı net tekleyen Talon build'i. Onun dışında direkt Asas Talon build'i de şu şekilde ilerliyor. Gecenin Kıyısı, Draktharr'ın Gece Kılıcı, Sinsi Pençe Aksiyon, Serilda ve Gecenin Kıyısı. Bu da yine bir hani net asas Talon build aslında. Bunlar hani tekleyemeyeceğiniz adam yoktur. Hani bu bir kartuş bile olmasın, ne olsun, atıyorum off tank bir char olsun. Mesela Yasuo olsun, Sterak artı çivili almış. Fark etmez, yine gelirsin auto Q auto R'yi atarsın, teklersin. Hani istisnasız tekler bu build. Sadece hani bu build'in iyi yönü şu. Hani Youmuu gibi belki hızlı değilsin. Ama sana sağladığı avantaj şu şekilde oluyor. Hani şu bir Jax işte, tekleyelim bunu. Bunu teklediğinde bak Draktharr'ın pasifi seni hedef alınamaz yapıyor ve hasar almaz oluyorsun. Bu konumdayken adamı tekledikten sonra kaçabiliyorsun. Hani mesela şuradan atladın, adamı tekledin, bak bu duvardan kaçamayacaksın. Ama Draktharr çalışıyor. Hedef alınamazsın, hemen buraya doğru yürüyorsun. Draktharr'ın pasifi bitiyor. E ile atlayaraktan kaçıyorsun. Böyle bir avantajı var bu build'in. Onun dışında bu build de bu kadardı. Şimdi ilk vuruşla girilen, aynı zamanda da tank eriten Talon build'ini anlatacağım. Bunu ben bir videoda kastım. Yanlış hatırlamıyorsam Rehberlikçi Laneti adı adlı podcast videomda bu build'i kastığım bir video vardı. Hemen o build'i göstereyim burada sizlere. Burada build biraz değişiyor. Şu şekilde oynanılıyor. Kararma alıyorsunuz. Karabalta alıyorsunuz. Bu şekilde. Hani zaten burada da ayakkabınız oluyor genelde. Ama daha sonrasında late'de ayakkabıyı satıp yerine tahsildar tercih edebilirsiniz. Hani net şekilde de bu oluyor. Burada aksiyon akımı değişebilir. Aksiyon akımı gidip onun yerine bir yılan dişi veya bir gecenin kıyısı tercih edebilirsiniz. Ama hani baktınız böyle çok bir durum yok. Aksiyomu yapıştırın. Bu build'le Cho'Gath'i de eritirsiniz. İşte ne bileyim bir Sion'u da eritirsiniz yani. Bunu nasıl eritiyorsunuz? Hani Kararmanın pasifi aslında bu. İtemin kendi pasifi. İki tane oto atak vurduğunda veya iki tane bağımsız yetenek kullandığında Kararmanın pasifi patlıyor ve rakibin canına oranla bir hasar sağlıyor size. Adamın canına oranla vuruyorsunuz. Bir nevi mahvolmuşsunuz var gibi. Size bir kalkan sağlıyor. Bu sürede zaman kazanabilirsiniz. Onun dışında yüzdelik bir zırh delme sağlıyor size. Bunu Serilda ile beraber birleştirdiğinizde %44'e kadar bir zırh delme kazanıyorsunuz. Hani adamın zırhının %50'sini neredeyse görmezden geliyorsun. Hani atıyorum adamın bir 600 zırhı var. 300'ünü görmüyorsun. Bir de zırh deşmen de burada zaten 66. Hadi bunu 70'e yuvarlayalım. İşte 70'ini de görmüyorsun. Kaldı geriye 230. 230'luk hasarı da uzun vadede veriyorsun zaten. Böyle düşünebilirsiniz. O yüzden bu build'de ilk vuruşla kasıldığında bu şekilde oynanıyor. Burada değişen bir tek şey var. İlk vuruş Talon'da kararma oynadığınızda buradaki aksiyon akımı kalkıyor ve onun yerine buradan mana veren alıyorsunuz. Bu build bayağıdır kasılmıyor. Hani bayağıdır oynanmıyor bu mana veren. Ama aslında çok güçlü. Hani bu mana veren eskiden şu şekilde oynanılıyordu. Sinsi Pençe değişmeden önce Talon'a şu şekilde oynuyorlardı. Sinsi Pençe, mana veren, gecenin kıyısı. Bu üç itemi çekip Talon'la direkt milleti tekleyip tekleyip çıkıyorlardı. Mana veren hala güçlü. Sadece şu aralar diğer itemler daha öncelikli olduğu için mana veren şu aralar kasılmıyor.
Ama kararmalı bu tank eriten build'de mana veren çok güzel oluyor. Aksiyon akımı yerine mana veren almak gerçekten çok verimli. Tavsiye ederim. Onun dışında burada anlatacağım bir şey kalmadı. Hızlısından yenilmez Talon'a geçelim. Asıl olaylar zaten orada dönecek. Orada bir bayağı konuşacağım. Evet, geldik abi. Yenilmez Talon'un rünleri birazcık değişken. Buradaki rünleri biraz anlatacağım. Öncelikli olarak benim girdiğim klasik rünü göstereyim size ve daha sonrasındaki fonksiyonlarını göstereyim. Nasıl değişkenlik gösteriyor bunu göstereceğim. Bu benim girdiğim klasik bir Talon rünü. Şimdi burada değişen ilk adım şu. Eğer ki mana veren almayacaksınız, burada zafer yerine pratik zeka giriyorsunuz. Veya ki can çalmaya ihtiyacınız çok yoksa yine buradan pratik zeka alıyorsunuz. Buradaki sıvışma karşıya göre değişkenlik gösteriyor. Karşı takım çok dövüşçüyse ve o kadar da CC yoksa buradan kan tadı alıyorsunuz. Yani efsane kan alıyorsunuz. Eğer ki karşı takım biraz da uzakçıysa ve öyle çok da dipten fightlayamayacaksanız buradan efsane çeviklik alıyorsunuz. Buradaki son direniş, son darbe muhabbeti kesinlikle son direniş. Karşı takım çok tanksa buradan biç devir alıyorsunuz. Ama ben bunu neredeyse hiç girmedim Talon'a ve girmenizi de tavsiye etmiyorum. Girdiğim bir oyun oldu. Onda da karşıdaki top lane Sion'du, jungle Rammus'tu ve supportları da Nautilus'tu. Böyle bir oyuna biç devir almak zorundaydım ama genel olarak buradan son direniş almak daha verimli. Onun dışında buradaki ürünler 3 şekilde değişiyor. Birincisi Azim'den girdiğim bu kısım. Burayı anlatacağım. Karşınızdaki adam Azir ise çok dürteceğini düşünüyorsanız buradan ikinci şans girip Doran Kalkan'a başlayabilirsiniz. Onun dışında buradan genelde ben kondisyon tercih ediyorum. Karşınızdaki Zed ise buradan kemik zırh alabilirsiniz. Karşı takımda çok CC varsa bir de buradan gidip gözü kara alabilirsiniz. Onun dışında karşınızda bir Pantheon varsa veya işte içinizden geçebilecek bir adam varsa buradan tahrip alıp tahrip artı kemik zırh alıp kule yarmayı oynayabilirsiniz. Azim'de girilen fonksiyonlar bunlar. Şimdi buradan hemen diğer ürüne geçeceğim. Hakimiyet kısmında. Burada yenilmezli Asas Talon kasıyorsanız eğer şu şekilde giriyorsunuz. Yenilmezli Asas Talon'un build'i bu. Eğer ki yenilmezli Asas Talon değil, hani yenilmez kasacağım ama yarı asas yarı tank oynayacağım diyorsanız da rününüz bu şekilde oluyor. Ama ben bu rünü neredeyse hiç girmedim ve tavsiye de etmiyorum. Bu rünün değişkenlik gösteren kısmı kozmik sezgi yerine geleceğin pazarı almak. Ama ben bayağıdır bunu girmedim ve bu rünü ben girilmesini tavsiye etmiyorum. Genel olarak azimden ve hakimiyetten yürüyor burası. Ama ben dediğim gibi size önce bir klasik kendi rünümü göstereceğim. Bu şekilde gireceğim. Bu rünü gireceğim ama Tank Talon build'ini de bu rün üzerinden anlatacağım. Hani farz edin ki buradan Tank Talon'u anlatırken azim girdiğimi düşünün. Hızlısından direkt oyunun içine girelim ve orada itemlerle beraber anlatayım ne olduğunu. Evet, geldik abi. Şimdi öncelikle bu benim Yenilmez Talon oynarken en sevdiğim kostüm. Bence bu çok güzel. Hani hoş duruyor. Ama burada boşu keseceğim. Hızlısından direkt ürünü ve itemleri anlatayım. Burada biraz kendime yine level vereyim. 11 level sanırım kafi.
Tam bu şekilde kapatabiliriz burayı. Şimdi öncelikli olarak ben kendi klasik Talon build'imi göstereceğim. Ve daha sonrasında bunun fonksiyonlarını anlatacağım. Öncelikli olarak ben genelde Yenilmez Talon oynadığımda ilk itemim Karabalta. Sonrasında duruma göre ya Serylda alıyorum ya da Kaniçen alıyorum. Bu ikisi değişkenlik gösteriyor dediğim gibi duruma göre. Ya ilk Serylda ya da ilk Kaniçen alıyorum. Ama ilk itemim Karabalta. Yani Karabalta'dan sonra ya ilk Serylda ya da ilk Kaniçen alıyorum. Bu ikisi dediğim gibi duruma göre değişiklik gösteriyor. Eğer ki biraz daha böyle asas gibi oynamam gerekiyorsa Serilda'ya yöneliyorum. Ama çok asas değil, benim <laughs> ayakta kalmam gerekiyorsa Kaniçen'e yöneliyorum. Ondan sonrasında Sterak alıyorum. Bu arada burada ayakkabı karşı takımın AD olup AP olmasına göre değişiyor. Genelde AD oluyorlar diye de bunu alıyorum. Son item tamamıyla duruma bağlı. Karşı takım çok AD ise ölümün dansı olabilir. Çok can çalıyorlarsa bir çivili olabilir. Onun dışında başka ne kasılabilir? Hani Shojin'i ben tavsiye etmiyorum Talon'a. Hani bunu burada anlatayım istiyorum aslında. Çünkü bu soru bana çok geldi. Bak şimdi ben sana Yenilmez Talon'da neden alınmadığını anlatacağım Shojin'in. Talon'da neden olmuyor? Onu göstereceğim. Bak şimdi. Bu benim klasik Talon build'im. Hatta ölümün dansı alayım. Genel olarak dediğim gibi buradan ölümün dansı tercih ediyorum. Bak. Geldim buraya. Bekleme süresinde azalmam 97. Rünlük bir şey yok zaten. Şimdi bunda benim Q'mun bekleme süresi 3.55, W'mun bekleme süresi 3.55. Bu şekilde geldim. Auto Q, Auto R'ye attım. Kaniçen bastım, auto vurdum. Ha bir dakika, bekleme süresi aynen şunu bir kapatayım. Bak. W attım. Auto Q, Auto R, Kaniçen bastım. W'm geri döndü. Bir saniye bekleme süresi oluyor. W attım. Bir saniye sonra tekrar Q'm geri dönüyor. O yüzden çok da bir ihtiyacın olmuyor Shojin'e. Ama Shojin aldığında nasıl oluyor onu göstereyim. Bak şimdi Shojin'i aldım. Bekleme süresindeki azalmam 102'ye çıktı. İşte ölümün dansı varken bu 97 idi. Shojin'i aldığında bu 102'ye çıktı. Bekleme süresinde bir azalmada çok bir şey değişmiyor kısacası. Verdiği AD 55, ölümün dansının verdiği AD 55. Ölümün dansı arasındaki tek fark sana burada 500 can veriyor Shojin. Hani bu Sterak'ını bufflıyor. Bayağı bir bufflıyor aslında. İşe yarar mı? Karşı takım çok suikastçıysa yarar ama karşı takım çok suikastçıysa da zaten ölümün dansı daha verimli. Onun dışında şey diyebilirsiniz. Abi skill'lerin bekleme süresini azaltıyor diyebilirsiniz. Şimdi de ona geleceğim. Bak kaça düştü? 3.06. İkisi de 3.06. W attım. Auto Q, Auto R, W vurdum. Yine aynı bak. W tekrar döndü. Auto Q, Auto R'ye attım şey tekrardan. Hani çok bir şey değişmiyor. Yani 55 saliselik bir süre için Shojin almak o kadar da verimli değil. Bu yüzden Yenilmez Talon oynuyorken Shojin'den uzak durun dostlar. Dediğim gibi tavsiye etmiyorum.
Gereksiz. Hani boş bir item slotunuzu doldurmuş olursunuz. Verimli değil. Burada duruma göre tercih etmek daha mantıklı. Mesela karşı takım çok AP'dir. Buradan ruh gömleği almak mesela sizi çok öne geçirebilir. Onun dışında bir gümüş göğ şafağı almak güzel olur. Çok CC varsa. Başka ne alınabilir? Başka bir şey alınamaz. Hani buradaki duruma bağlı itemlerden işte çok can çalıyorlarsa bir Zaun zincir kılıcı. Çok kalkan varsa bir yılan dişi. Onun dışında zaten başka bir şey alınmıyor. Vahşi Hidra'yı Talon'a almayın. Uzak durun bu itemden. Talon'a göre bir item değil bu. Zed'e göre bir item, Talon'a göre değil. Bu itemi Talon'a hiçbir build'imizde almıyoruz. Dediğim gibi başka bir item alınmıyor. Hani Haşmetli Hidra gibi bir sapıklık yapacak mısınız bilmiyorum ama yaparsanız olur. Kötü değil. Onun dışında omurga kıran, yani Talon çok bir takım savaşı şampiyonu değil zaten. ADC tekleyip çıkmaya yönelik oynanılan bir şampiyon. Bu yüzden omurga kıran Talon güzel oluyor bu build'le. Hani şöyle düşünün. Şurada bir takım savaşı senaryosu var. Siz buradasınız. Arkadan kapatacaksınız. Buradaki de bir Vayne olsun. Hop atladın. Şunu koydun. Çıktın direkt. Omurga kıranın pasifi sayesinde zaten iyi bir zırh ve büyü direncin oluyor. Yani seni kolay kolay da tekleyememiş oluyorlar ve verdiği canla beraber Sterak'ın yine bir öne geçmiş oluyor. Bunun da avantajına çevirebilirsin. Ki zaten rünlerden Azim'den girdiğinizde aşırı büyüme aldığınızda Sterak iyice bufflanıyor. Bu yüzden bu build de güzel oluyor. Onun dışında bu dediğim gibi benim klasik yenilmez Talon'la oynadığım build'ti. Şimdi ben size burada yenilmezli Asas Talon build'ini anlatacağım. Bu build'in iki türlü gidişat şekli var. İlki benim videomda var, yenilmez Talon Asas nasıl oynanır diye. İlk item yine Karabalta alınıyor. Daha sonrasında Draktharr alınıyor. Ve daha sonrasında burada Sinsi Pençe, işte Serilla bu şekilde devam ediyor. Daha sonrasında Gecenin Kıyısı ve ayakkabı tercih ediyorsunuz. Ayakkabıyı da duruma göre tank bir ayakkabı tercih ediyorsunuz. İonya veya Atiklik değil. Bu şekilde oynanan bir yenilmez Talon build'i var. Onun dışında oynanan bir yenilmez Talon build'i de şu şekilde oluyor. Direkt Draktharr, Karabalta, Serilla yapıyorsun. Daha sonrasındaki itemler tamamıyla duruma bağlı. İşte çok kalkan alıyorlar, yılan dişi. Çok can çalıyorlar, bir Zaun zincir kılıcı. Onun dışında hani net teklemen gerekiyor, Sinsi Pençe artı Tahsildar belki. Veya Sinsi Pençe Aksiyon, Sinsi Pençe Gecenin Kıyısı. Bu şekilde değişkenlik gösteriyor. Bu baya güzel bir build. Hani hem karşınızdaki Ahri'yi, Orianna'yı, Syndra'yı teklersiniz. Hem de bir Irelia ile, bir Fiora ile de çok rahat aşık atabilirsiniz, vs atabilirsiniz. Kesersiniz yüksek ihtimal. Onun dışında şimdi ben burada sizlere kendi geliştirdiğim ve bence OP olduğunu düşündüğüm bir build'i göstereceğim. Bunu yayınımı izleyen arkadaşlar muhtemelen gördü ama görmeyenler için burada bir tekrar anlatmak istiyorum. İlk itemimiz Umbra. Şimdi Umbra beyler, önce biraz Umbra'yı anlatayım size. Umbra ilk çıktığı zaman fiyatı biraz pahalıydı. Hani bir 2000 ne kadardı? 900'e yakındı ya yanlış hatırlamıyorsam. 2600 mü? 2700 mü? 2800 bile olabilir. Böyle bir item olarak geldi başta. Hani totemlere net tek atıyordu bu item. Onun dışında AD'si 40 falandı. Zırh deşmesi de 10 muydu? Daha da düşüktü. Bekleme süresinin azalması da 10 yetenek hızıydı. Yanlış hatırlamıyorsam itemin ilk hali böyleydi. Çok sevilmedi bu item. Çünkü hem pahalıydı hem de verdiği statlar çok kötüydü. Sadece bir totem kırma aracıydı ve o kadar da verimli değildi. Daha sonrasında Riot bunu anladı ve bu iteme birkaç sezondur buff getiriyor. Önce işte totem kısmını bir düzenledi. Çünkü Graves'te ve Senna'da çok OP'ydi. Bunu düzenlediler. Bir yetenek hızını ve AD'sini arttırdılar. Daha sonra baktılar böyle olmuyor. Bir zırh deşmesini arttırdılar. Baktılar yine olmuyor. Gold'unu da düşürdüler. Ve şu an bu item çok OP bir duruma geldi. Şimdi sebebini göstereceğim. Şimdi koridordasınız diyelim. Karşınızda bir Ahri var. Talon'la oyuna ilk önce uzun kılıçla başlıyorsunuz ve bir tane pot alıyorsunuz. Bu şekilde zaten Talon'un startı böyle oluyor. Şimdi diyelim ki siz bu Ahri'yi kestiniz. Veya kesmediniz diyelim. Lane paso farming döndü. Cebinizde 2000 gold'la base attınız. Ahri de 2000 gold'la base attı. Bak Ahri'nin startı Doran yüzüğü. Ahri'nin startı Doran yüzüğü olduğu için onun hiçbir itemi yok. Gelecek buradan işte büyücü iteminden Luden'i almak için bak 3200 diyor. 2000 gold'u var. Bunu ve bunu alıp lane'e gelebilir. Sen Talon'sun. Uzun kılıçla başladın. 2000 gold'la base attığında direkt bir item bitirmiş bir şekilde geliyorsun koridora. Şimdi senin avantajın ne biliyor musun? Ahri'nin sadece biraz fazla manası oluyor ve birazcık da 80'de AP'si oluyor. Senin avantajın ne? 50 AD'n var. 13 zırh deşmen var. Bekleme süresinde azalman var. Totemleri kırıp roam gidebiliyorsun ve itemin çoktan bitmiş. Böyle bir durumda Talon direkt Ahri'yi kesebiliyor. Yani sen itemle direkt öne geçmiş oluyorsun. Bir itemin olmuş oluyor senin çoktan. Öndesin itemlerde. Bu çok iyi. Onun dışında totem kırıyorsun. Totem kırdığın için de gold'da öne geçiyorsun. Hani bir totem 10 gold veriyor. Ve bu itemle totem kırmak çok basit. Hani bir 10 totem kırdığında zaten 100 gold alıyorsun. Ve bu totemler bu arada desteklerin koyduğu değil. Sadece normal bu görünmez totem konulan totemlerden aldığınız gold 10 gold. Bir de desteklerin totemlerini kırdığınızı düşünün. Her biri 30 gold. 10 tane destek totemi kırsanız 300 gold bir kill parası. Sizi bu öne geçiriyor zaten. Onun dışında bununla beraber roam atmak dediğim gibi çok basit. Hani bir de buradan gidiyorsun tarayıcı alıyorsun. Abi hani nehirde görüş olsun kırıyorsun zaten. Gold'da yine öne geçiyorsun, bir de çok rahat roam atıyorsun. Bu yüzden bu item çok iyi. Alın. Bu itemi alıyorsun ilk item. Daha sonrasında geliyorsun buradan Draktharr'ın gece kılıcı, Karabalta, Serilda.
Ve son itemde duruma bağlı alıyorsun. Burada potu satayım. Ayakkabıyı alalım. İşte ayakkabı duruma bağlı. Son item burada duruma bağlı. İstersen sinsi alabilirsin. İstersen dediğim gibi yine yılan dişi alabilirsin. Gecenin kıyısı alabilirsin. Burası sana kalmış. Genel olarak bu şekilde oynanılıyor. Bu asas yenilmez Talon. Ve Umbra'lı oynanış şekli. Bir de benim sevdiğim şeklini göstereceğim. Bence bu bayağı OP dediğim gibi. Umbra'yı aldın. Daha sonrasında baktın hasarın yetiyor. Direkt kan içene gittin. Kan içenden sonra karabaltanı aldın. Seriden aldın ve son itemde Sterak'ını aldın. Ayakkabıyı da böyle seçelim. Bak bu build niye OP biliyor musun? Şimdi bir itemlik slotun daha sonrasında gidecek zaten. Yani Umbra'yı en son late'de satacağız. Ama en son late'e gidene kadar Umbra sayesinde çok öne geçiyorsun. Drak'ta Karabalta artı Serylda zaten hasar artışı sağlıyor. Onun dışında Umbra zırh deşme sağlıyor. Kaniçen alabilirsin ikinci item bu sayede. Hani kesersin yine adamı. Karşı takım kırılgansa tabii. Onun dışında Sterak'la beraber zaten hayatta kalıyoruz. Ölmüyoruz. Sıvışma sağlıyor. Rünlerden burada girdiğimizde ani darbe artı göz yuvarla beraber AD artışımız oluyor. Bu bizim işimize bayağı yarıyor. Yenilmezle beraber yine AD artışını kullanıyoruz. Hani bayağı güzel bir hasar çıkarttırıyor bize bu item sayesinde. Ve en son late'de de burada Umbra'yı satıyorsun ve yerine gidip ölümün dansı veya ruh gömleği çivili atraksiyonlar yapıyorsun. Hani duruma göre itemleri tercih ediyorsun. O zamana kadarki süreçte dediğim gibi Umbra'yı taşıyorsun. Bu build bence çok OP. Bu build'i gidin, deneyin, yapın. Ben yaptım ve bu sayede zaten bayağı lig atladım Talon'la. Yapmanızı da tavsiye ederim. Hani bu build'de ne değişir? Bak bu build'de değişen bir kısım var. O da kan içen. Kan içen yerine hız kesen alabilirsiniz. Hız kesen de Talon'a güzel oluyor. Sadece ben sevmiyorum. Hani hız kesen de bir hareket hızı artışı sağlıyor. Böyle Umbra artı hız kesen yaptığında hareket hızı artışını kullanaraktan daha hızlı roam atabilirsin. Onun dışında işte hız keseni burada bastığında bir ekstra hız kazanıyorsun. Adamı slowluyorsun. Kesin olarak teklersin. Komboyu kesin olarak tutturursun. Can veriyor. Sterak'ını bufflıyor. Onun dışında 60 AD veriyor. Güzel bir AD. Saldırı hızı veriyor. Yine dediğim gibi yenilmezi hızlı hızlı stacklemene sağlar. Minyon almanda zorlanmazsın. Ama dediğim gibi ben hız keseni dediğim gibi beğenmiyorum. Bu yüzden kan içen daha iyi ama hız kesen de alabilirsiniz. Bu build de bu şekildeydi. Onun dışında başka Talon build'leri yok. Alınmayacak itemleri söyledim. Dediğim gibi Vahşi Hydra Talon'a alınmaz. Eskiden mutlak sömürü veriyordu. O zaman alınabilirdi ama şu aralar alınmaz. Mahvolmuş Talon'a yine alınmaz. Dominik, işte Fani Hatıratı. Bu itemleri ben Talon'a çok beğenmiyorum. Güzel olmuyor. Ama çok durumsal bir durumsa Fani Hatıratı alabilirsin. Bakın Dominik'ten bahsetmiyorum. Çok durumsalsa Fani Hatıratı alabilirsin Serilda yerine ama Serilda daha verimli Talon için. Onun dışında başka bir şey yoktu. Bir de yenilmez oynanan kararmalı Talon build'i var. Bir de onu göstereceğim ve item dizilişleri, rün ve item dizilişleri buraya kadar olacak. Burada videoyu sonlandırırız daha sonrasında. Yenilmez'le beraber Talon'a ben dediğim gibi kararma almayı çok sevmiyorum ama şöyle bir build'i var bu build'in. Bunu alıyorsunuz bu ikisini. Daha sonrasında bir Serilda alıyorsunuz ve son item Gecenin Kıyısı. Bu şekilde oynanılıyor. Bu bir yenilmez asas Talon build'i aslında. Burada dediğim gibi mana veren yine alıyorsunuz. Bu şekilde kullanılıyor. İşte adam bu. Auto W R Auto Q auto. Hani bu kombosu oluyor genelde bu build'in. Hani olayı ne? İşte Kararman'ın verdiği shield'ı kullanıyorsun. Lane'de ayakta kalıyorsun. Mana verenin hasar artışını kullanıyorsun. Sinsi Pençe'nin sağladığı o hasar artışını kullanıyorsun. Seryla'nın zırh delmesinden faydalanıyorsun. Gecenin kıyısının defansifliğinden faydalanıyorsun. Bu şekilde oynuyorsun. Burada gecenin kıyısı değişir. Gecenin kıyısı yerine gidip bir kara balta alabilirsin. Onun dışında başka bir şey değişmiyor. Bu build'de başka eklenen bir şey yok. Bu build şu aralar dediğim gibi oynanmıyor. Çünkü dediğim gibi hani size gösterdiğim diğer build'ler bu build'den daha güçlü. O yüzden bu build şu aralar tercih edilmiyor. Ama bu build'i de duruma göre alabilirsiniz. Onun dışında benim anlatacaklarım buraya kadardı. Talon rün ve item rehberi de burada sonlanmış oldu. Komboları anlattım. Talon combo videomu izlemediyseniz o videoyu muhtemelen kartlara koyarım veya videonun son kısmında önerilen videolar kısmına koyabilirim. O videoyu izleyebilirsiniz. Onun dışında benlik bugünlük bu kadardı. O zaman beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.